19. Bölüm. Soyunun Çağrısı. Aylar gelip geçti. Güneyde bol yiyecek vardı ve hiç iş yapılmıyordu. Beyaz Diş şişmanlayarak rahat ve mutlu bir hayat sürüyordu. Güney'e gelmekle yalnız iklim bakımından değil, insanların ona karşı davranışları bakımından da rahata kavuşmuştu. Kendisine gösterilen sevgi tıpkı bir güneş gibi üzerinde parlıyordu ve o, verimli bir toprakta yetişen bir çiçek gibi gelişip serpilmişti. Bununla birlikte hayatı diğer köpeklerden bir bakıma farklıydı. Şimdiye kadar hayatlarında bir değişiklik olmayan köpeklere oranla yasaları daha iyi biliyor, bunlara noktası noktasına uyuyordu. Fakat sanki ormanın hayali hala içindeymiş, kurtluk duygusu sadece uykudaymış gibi vahşiliği sinsi sinsi kendisini belli ediyordu. Diğer köpeklerle asla arkadaşlık etmiyordu. Soyunun tersine şimdiye kadar tek başına yaşamıştı. Şimdiden sonra da tek başına yaşamaya devam edecekti. Uzun dudak ile köpek sürüsünün eziyetlerine katlandığı çocukluğunda ve güzel Simit'in yanında kalıp dövüştüğü günlerde içinde köpeklere karşı bir nefret yerleşmişti. Hayatının doğal akışı değişmiş, ormandan ayrılıp insana sığınmıştı. Bunun yanı sıra güneydeki bütün köpekler kendisine kuşkuyla bakıyordu. İçlerinde ormana karşı bir korku belirmesine neden olduğu için kendisini daima hırlayarak, homurdanarak kavgaya hazır bir halde nefretle karşılıyorlardı. Diğer yandan onlara karşı dişlerini kullanmanın gereksiz olduğunu öğrendi. Ağzını açıp dişlerini göstermesi bile her zaman etkili oluyor, hızla üstüne gelen bir köpeği durdurabilmek için hırladığında pek ender olarak başarısızlığa uğruyordu. Fakat beyaz dişin peşinde kuyruk gibi dolaşan bir şey vardı. O da Collie'ydi. Bir an bile rahat vermiyor, yasalara kendisi kadar uymuyordu. Efendisinin onu beyaz dişle dost yapmak için harcadığı bütün çabaları boşa çıkartıyordu. Collie'nin kulaklarında daima onun sert ve sinirli sesi uğulduyordu. Tavukları öldürdüğü için kendisini hiçbir zaman bağışlamıyor ve niyetinin her zaman kötü olduğuna inanıyordu. Daha bu cinayetleri işlemeden çok önce onu suçlu bulmuş ve buna göre davranmıştı. Başına bela olup tıpkı bir polis gibi ahır çevresinde başka yerlerde ardını bırakmıyordu. Eğer bir güvercine ya da pilice dikkatle bakacak olsa kızgınlıkla öfke dolu bir çığlık atarak üstüne saldırıyordu. Ondan kurtulmanın en iyi yolu başını ön ayaklarının üstüne koyup uyuyor gibi yapmaktı. Bu durumu onu her zaman susturup sessizleştiriyordu. Collie'nin dışında beyaz dişin işleri iyi gidiyordu. Kontrollü ve dengeli olmayı öğrenmişti. Yasaların ne olduğunu biliyordu. Ağırbaşlı, sakin bir hayvan olmuştu. Herkese filozofça bir hoşgörü gösteriyordu.
Artık düşmanca bir çevrede yaşamıyordu. Tehlike, ızdırap ve ölüm artık çevresine pusu kurmamıştı. Daima korku ve dehşet saçan bilinmeyen şey yok olmuştu. Hayat sakin ve kolaydı. Kolayca akıp gidiyor, tehlike ve düşmanlar yolun üstüne çıkmıyordu. Hiç aklına gelmediği halde karları özledi. Eğer bu konu aklına gelseydi aşırı derecede uzun bir yaz mevsimi diye düşünecekti. Fakat aklına gelmediği için onu sadece bilinçaltında belli belirsiz bir şekilde özledi. Özellikle yazın sıcakta güneşle başı derde girdiği zaman yine aynı şekilde kuzeye karşı belli belirsiz bir özlem duydu. Bununla birlikte nedenini bilmediği bir huzursuzluk ve sabırsızlık ruhunu sarmıştı. Duyduğu bu özlemin yaptığı tek etki buydu. Beyaz Diş hiçbir zaman gösterişçi değildi. Başını efendisinin koltuğuna sokuşturmaktan ve sevgi dolu hırıltısı sırasında sesinde o yanık tonun belirmesinden başka hiçbir şekilde sevgisini belli etmiyordu. Tanrıların kahkahalarına her zaman gücenmişti. Kahkaha onu çılgınlık derecesinde etkiliyor, büyük bir öfkeye kapılmasına neden oluyordu. Fakat sevgili efendisine kızmayı aklından bile geçirmiyor, tanrısı ona iyilikle şaka ederek güldüğü zaman şaşırıp kalıyordu. O eski öfkesi içinde yeniden belirirken bu duygunun kendisini dürtüp iğnelediğini, efendisine olan sevgisiyle mücadele ettiğini duyuyordu. Kızamıyor ama bir şeyler yapması gerektiğini hissediyordu. İlk kez kendini beğenmişlik taslayınca efendisi ona gülmüştü. Daha fazla kendini beğenmişlik tasladı, efendisi daha çok güldü. Sonunda efendisi kahkahasıyla onun bu duygusunu kırdı. Çeneleri yavaşça açılıp hafifçe dili dışarı çıktı ve gözlerinde sevgi dolu şakacı bir anlam belirdi. Artık gülmesini o da öğrenmişti. Aynı şekilde efendisiyle sıçrayıp oynamayı, yere düşüp yuvarlanmayı ve bunun gibi daha birçok şakalara katlanmayı öğrendi. Karşılık olarak yalandan öfkelenmiş gibi gözüküyor, kabarıp vahşi bir şekilde hırlıyor, ısırıyormuş gibi yaparak sanki niyeti kötüymüş gibi davranıyordu. Fakat hiçbir zaman kendisini kaybetmiyordu. Daima pençesini boşa sallıyordu. Bu oyunları sırasında tokat, pençe ve hırıltılar hızlanıp artınca ansızın ayağa sıçrayıp birkaç adım uzağa kaçıyor ve birbirlerine bakışıyorlardı. İşte o zaman tıpkı fırtınalı bir denizin üstünde güneşin ansızın doğuşu gibi gülmeye başlıyorlardı. Bu heyecan efendisinin kolunu beyaz dişin boynuna ve omzuna doladığı, kendisi ise aşk türküsünü yanık yanık mırıldanmaya başladığı zaman en yüksek noktaya ulaşıyordu. Fakat başka hiç kimse beyaz dişle bu şekilde oynamıyordu. Buna asla izin vermiyordu. Kibirli bir şekilde duruyor, kendisiyle oyun oynamaya kalkıştıklarında uyarmak amacıyla hırlayıp öfkeyle yelesini kabartıyordu. Efendisine bu hakkı tanıması, sağda solda sevilmesi, herkesin eğlence konusu olması için yeterli olmuyordu.
O efendisini bütün yüreğiyle seviyor, kendi değerini ve sevgisinin değerini düşürmeyi hiçbir zaman kabul etmiyordu. Efendisi çoğu zaman at sırtında gezmeye çıkıyordu. Efendisi çoğu zaman at sırtında gezmeye çıkıyordu. Ona eşlik etmek Beyaz Diş'in hayatının en büyük göreviydi. Kuzeydeyken bağlılığını kızağa koşmakla kanıtlamıştı. Fakat güneyde ne kızak vardı ne de sırtlarında yük taşıyan köpekler. Onun için bağlılığını efendisinin atının yanında koşarak bu yeni yöntemle anlatıyordu. En uzun gün bile Beyaz Diş'i yormuyordu. Tam bir kurda yakışır şekilde telaş etmeden, yorulmadan, kendisini hiç sıkmadan yürüyor, 50 milin sonunda bezginlik duymadan atın önüne geçiyordu. Beyaz Diş atla yapılan bu gezintiler dolayısıyla duygularını yeni bir şekilde anlatmayı öğrendi. Bunda olağanüstü başarılı olduğu halde bütün hayatı boyunca yalnızca iki kere havladı. İlk defa havladığında efendisi kendisini inmesine lüzum kalmadan atına bahçe kapısını açıp kapatmayı öğretiyordu. Kapıyı kapatması için efendisi atı tekrar tekrar bahçe kapısına götürmesine karşın hayvan her seferinde korkup geri çekiliyor, her geçen an daha da sinirlenip heyecanlanıyordu. Şaha kalktığı zaman efendisi atı mahmuzlayıp ön ayaklarını yere basmaya ve arka ayakları ile kapıyı itmeye zorluyordu. Beyaz Diş bütün bu olanları durmadan artan bir kuşku ile seyretti. Sonra kendisini daha fazla tutamayarak atın önüne geçip ihtar eder gibi vahşice havladı. O günden sonra sık sık havlamaya çalıştı ve efendisi de onu kışkırttığı halde bunu yalnız bir tek kere, o da efendisinin yokluğu sırasında başardı. Çayırda hızla koşarken atın ayaklarının dibinden ansızın bir tavşan fırlayınca hayvan şaşkınlıktan tökezledi ve efendisi düşerek bacağını kırdı. Beyaz Diş büyük bir öfkeyle suçlu atın boğazına saldırdı ama efendisinin sesiyle kendine geldi. Yaralandığının farkına varınca efendisi emretti. "Eve git, eve!" Beyaz Diş efendisini yalnız bırakmak istemedi. Genç adam bir not yazmayı düşündü ama cebinde boş yere kağıt kalem aradı. Beyaz Diş'e eve gitmesi için yeniden emretti. Hayvan dalgın dalgın efendisine baktıktan sonra koştu ama tekrar yanına gelip hafifçe sızlandı. Efendisi nazik fakat ciddi bir şekilde konuşmaya başladı. Hayvan kulaklarını dikip ızdırap ve dikkatle onu dinledi. "Zararı yok. Sen eve koş," dedi. "Gidip başıma gelenleri anlat. Eve git kurt. Haydi eve git." Beyaz Diş evin anlamını biliyordu. Efendisinin diğer söylediklerini anlamamasına karşın onun eve git demesini anlamıştı. İsteksizce dönüp koşmaya başladı. Sonra tereddüt içinde durup omzunun üstünden geriye baktı. "Eve git!" Emrini duyunca bu sefer emre uydu. Beyaz Diş eve geldiğinde bütün aile terasta oturmuş öğleden sonra esen meltemde serinliyordu. Üstü başı toz içinde soluyarak yanlarına geldi. Weedon'ın annesi, "Weedon döndü!" diye haber verdi. Çocuklar sevinç çığlıkları ile Beyaz Diş'i karşılamaya koştular. Hayvan onlardan kaçarak terastan inmek istedi fakat onu salıncaklı bir sandalyeyle parmaklığın köşesine sıkıştırdılar. Hırlayarak ellerinden kurtulmaya çalıştı. Anneleri endişeyle onlardan yana baktı.
Çocukların yanımda olduğu zaman heyecanlandığımı itiraf etmeliyim. Bir gün hiç umulmadık bir şekilde üstlerine atılmasından korkuyorum. Beyaz Diş vahşi bir şekilde hırlayıp oğlanla kızı yere devirerek köşeden fırladı. Anneleri onları yanına çağırıp Beyaz Diş'i rahatsız etmemelerini söyledi. Yargıç Scott, "Kurt kurttur," dedi. "Hiçbirine güvenilmez." Yokluğu sırasında ağabeyin tarafını tutan Beth söze karıştı. "Fakat o tam anlamıyla bir kurt değil ki." Yargıç cevap verdi. "Bu sadece Weeder'ın düşüncesi. Beyaz Diş de pek az bile olsa köpek kanı olduğunu sanıyor. Ama bunun hakkında hiçbir bilgisi yok. Bunu kendisi de itiraf edecektir. Dış görünüşüne gelince..." Adam sözünü bitiremedi. Beyaz Diş vahşi bir şekilde hırlayarak karşısında durdu. Yargıç Scott emretti. "Git öteye! Yat yere!" Beyaz Diş sevgili efendisinin karısına döndü. Hayvan elbisesini dişleriyle yakalayıp yırtarcasına çekince kadın korkuyla haykırdı. Bunun üzerine bütün dikkati kendi üzerine çekti. Hırıltısını kesmiş, başını yukarı kaldırıp hepsinin yüzüne bakıyordu. Söyleyemediği bir şeyi anlatmak için bütün vücuduyla titreyerek çaba harcarken gırtlağı kasılıyor fakat hiçbir şey çıkaramıyordu. Weedon'ın annesi, "İnşallah kudurmuyordur. Kuzey Kutbu'ndan gelen bir hayvana sıcak havanın yaramamasından korktuğumu Weedon'a kaç kere söylemiştim," dedi. Beth haber verdi. "Öyle sanıyorum ki konuşmak istiyor." Tam o anda Beyaz Diş havlayarak konuştu. Weedon'ın karısı kendinden emin bir şekilde, "Weedon'a bir şey olmuş," dedi. Şimdi hepsi ayağa kalkmıştı. Beyaz Diş merdivenlerden aşağı koştu ve kendisini izlemeleri için dönüp arkasına baktı. Hayatında ikinci ve son defa havlamış, derdini anlatmıştı. Bu olaydan sonra Sierra Vista halkının yüreğinde sıcak bir yer işgal etti. Kolunu yırttığı seyis bile kurt olmasına karşın onun yine de akıllı bir köpek olduğunu kabul etti. Yargıç Scott hala aynı düşüncede direniyordu. Hiç kimse memnun olmamasına karşın ansiklopedi ve doğa bilimiyle ilgili çeşitli çalışmalardan alınan rakam ve tanımlamalarla bunu kanıtlamaya çalıştı. Güneşin eksik olmadığı Santa Clara Vadisi'nde günler gelip geçti. Fakat günler kısalıp Beyaz Diş güneydeki ikinci kışına başlarken acayip bir şey keşfetti. Collie'nin dişleri artık kendisine karşı eskisi gibi keskin değildi. Şakacı bir ifadeyle tüylerini çekiştiriyor, üstündeki tatlılık canını yakmasına engel oluyordu. Köpeğin hayatı ona zehir ettiğini bile unutarak etrafında oynamaya, karşılık vermeye başladı. Hatta onunla oynamak isterken kendisini gülünç duruma düşürdü. Bir gün köpek arka çayırlıktan uzun bir takipten sonra onu koruluğa götürdü. O gün öğleden sonra efendisi atla gezmeye çıkacaktı. Beyaz Diş bunu biliyordu. At eğerlenmiş kapıda bekliyordu. Beyaz Diş tereddüt etti. Fakat içinde öğrendiği kanunlardan, mayasını yoğuran adetlerden, efendisine olan sevgisinden de daha derin olan kendi hayatını yaşama isteği vardı. Bu kararsızlık anında Collie onu çekiştirip koşmaya başlayınca dönüp peşinden gitti. O gün efendisi tek başına gezmeye çıktı. Beyaz Diş ise koruda tıpkı yıllar önce kuzeydeki ormanda annesi Kişe ile ihtiyar tek gözün koştuğu gibi Collie ile koşuyordu.